İbrahim Ethem, Kaddesallahu esrarahum, malum Belh şehrinin valisi, efendim emiri, meşhur İbrahim Ethem, melamet hırkasını giyip terki terk ediyor. Gidiyor Hocayı Hızır ile ülfete, muhabbete, sohbete gidiyor. Nefsinin ıslahına gidiyor. Derken aradığını Cenab-ı Hak ona bulduruyor. O devrin kamillerinden birisine teslim ediyorlar onu. Onun meclisinde, onun denetiminde, nazarında İbrahim Ethem yetişmeye başlıyor. Evet, bir meyve güneş altında olgunlaşır. Bir karpuzu düşünün. Karpuz bir toprağın üzerinde yönünü güneşe doğru çevirmiş. İlk bakışta bize işkence gibi gelir. Fırtına demez, dolu demez, orada güneşin altında durur. İşte o yattığı yerde, o durduğu yerde güneş onu olgunlaştırır. Allahu Teala onun içine öyle bir lezzet koyar, öyle bir renk koyar, şaşılacak şey. Hiçbir kimyager o tadı ona veremediği gibi, hiçbir ressam da o rengi veremez. Kudretten Cenab-ı Hak onu tatlandırır. İşte büyükler, mürid ile mürşid arasındaki ilişkiyi buna benzetmişler. Ehlullah güneş gibidir demişler. Mürid de onun arzında bekleyen, önünde bekleyen karpuz gibi olmalı. O manevi nazarı ile, manevi tasarrufu ile ona tat, ona renk verir. Bismillah sıbgatallahu ve nahsanu minallahi sıbga boyasıyla, ilahi boya ile onu boyar, renklendirir. Nas sıfatından çıkarıp insan sıfatına dönüştürür, onu insan olur. Muhabbetullah tadı ile de onu bir tatlandırdı mı ona doyum olmaz. Ama biraz çile çeker toprağın üstünde beklemesi, yağmuru, doluyu, karı, fırtınayı yaşaması kolay değil. İşte İbrahim Ethem de bir arz-ı maneviye gidip o ilahi nazarı almaya talip olur. Senelerce cahd eder. Hatta öyle derler ki bir gün görülmüş elbisesinin yırtığını yamıyor. Anası onu görmüş, ana yüreği üzülmüş. Oğlum onca saltanatı, bir giydiğin elbiseyi bir daha giymiyordun. Onca saltanatı terk ettin, ne kazandın? Bak şimdi kendi elbiseni yamar hale geldin dediğinde anasına kazandığı saltanatı göstermek için elindeki iğnesini bir su kenarında oturuyor, suya atar. Balıklara seslendiğinde sudan çıkan her balığın ağzında bir iğne. Allah-u Teala'nın kudretinden. Ama ben bu saltanata o saltanatı terk ettim der İbrahim Ethem. Ben dünya saltanatını terk edince Allah Azze ve Celle dünyadakileri emrime verdi, bana musahhar kıldı der. Evet, Böyle iken, böyle bir keramete, böyle bir kemalata nail olan İbrahim Ethem'i imtihan için şeyhi Belh'e bir sefer gönderir. Der ki git, hele şu Belh'i bir gez, bir dolaş gel bakalım. Belh'te ne var ne yok. İbrahim Ethem gider. Dolaşırken gönül bu. Ah der, bir zamanlar ben buranın valisi idim. Tabi o derviş kıyafeti içinde kimse onu tanımaz. Hatta bir camide kalmak istediğinde caminin imamı sitem eder, azar eder. Üstün başın kirli pis, senin ne olduğun da belli değil. Ola ki sen camiden bir şey filan götürürsün diye camide kalmasına müsaade de etmez. O zaman İbrahim Ethem ah çeker, ah ben bir zaman buranın valisiydim. Bu imamlar, bu cami, bu halk benden sorulurdu. Şimdi bak ben ne hale geldim diye böyle bir iç geçirir. Belh'ten geri döndüğünde şeyhi diğer mürid arkadaşlarına emir verir ki İbrahim geldiğinde dergaha koymayın. Çünkü İbrahim'den hala dünya kokusu gelmekte. Hala Belh'in padişahlığının özentisi, arzusu İbrahim'in içinde. İbrahim Ethem geri gelir, dergaha sokmazlar bunu. Senden dünya kokusu geliyor diye. Yahu nasıl, nedir sen Belh'te ah çekmişsin. Bir zamanlar ben buranın padişahıydım, valisiydim diye. Hadi şimdi. Ne vali olabildin, valiliği terk ettin, derviş de olamadın, veli de olamadın. Ne dünya ne ahiret. İbrahim Ethem düşünür, gidecek kapı neresi? Nereye giderim ben hak kapısından başka? Oturur kapının eşiğine başını koyar. Gece sabaha kadar o eşikte yatar. Sabahleyin Şeyh Efendi çıktığında bakar ki onu eşikte bekler görür. Sorduğunda niçin burada bekledin? Ben açık zannettiğim bütün kapıları kendi üzerime kapattım der. Benim için bundan sonra tek bir kapı vardır. O da hak kapısıdır. İster kovun, ister dövün, ister kabul buyurun. Ben hakkın kapısında ölene dek beklemeye razıyım. Bu sözü şeyhi gayrete getirir. O da onun için dua ederek İbrahim Ethem'i içeri alırlar. Evet, dünya kokusu kolay çıkan bir şey değil arkadaşlar. Hele bu zamandaki bu koku. Öyle sinmiş ki, öyle derviş donu giymekle, iki üç esma okumakla gideceğe benzemiyor. Rabbim yardımcımız olsun.